Evet, bugün Wizard Games'in yeni çıkardığı ve hala beta versiyonunda olan Battle Teams ikiyi deniyoruz, oynuyoruz. Daha henüz beta'da. Hızlıca bir oyun girelim bakalım. Sistem özelliklerini e, biliyorsunuz zaten. Bu bilgisayar topladım videosunda. Şu karakteri ben nereden seçeceğimi bulamadım bu arada.
Son takım savaşı. İşini bitir.
Seslendirmeler Türkçe. Bu arada şey seçebiliyorsunuz. Oynadığınız oyunun tuş atamalarını yapabiliyorsunuz. Ateş mi bu? Şöyle bir, ben daha demin gördüğüm için şöyle bir susturayım milleti. Ben çok küfür duydum çünkü bunda. Teşekkürler, teşekkürler. Ha, biz buradaymışız, o da olur. Şöyle bir susturalım. Teşekkürler.
Öne geçtik.
Oy. Abimiz iyiymiş ya da ben çok kötüyüm ya. Çok aim'im fazla iyi değil. Biz sniper, şu dikiz ateş miydi bu? P U B G'de ona öyle deniyordu. Keşke Kar doksan sekizi taksaydım. Oyun bu arada birazcık takılıyor ama normal daha beta'da. Onlar da öyle takılarak böyle oynuyorlarsa çok iyi. Oy, gelişine salladım ama tutmadı. Şimdi bu şey gibi ya, Ice World müydü bu? C S bir beşte vardı. Ice World gibi.
Düşman dişli çıktı.
Map yani.
Kendimize gelelim.
Gel, şuradan birini indirir miyiz? İndiremeyiz. Tamam. <laughs> Dur, Ice World'da burada kapışmıyor muyduk abi biz? Evet, burada kapışıyormuşuz şu an gördüm. Şimdi abi bir tane adam vurayım bari ya. Yaşlı oyuncu ben. Hayır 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 hayır. Oy. Hani zıpladım evet de o öyle de yapmak istememiştim. Bunu neyle eğiliyorduk lan? Abi takılacak zaman değil. Ha, geri basıyoruz, olur, o da olur. Aa, vuramadım ben, o beni vurdu. on dokuz on dokuz on dokuz. Ha, daha demin ondan uçtum zaten. Mantıklı. Buradakiler full sniper zaten. Gel abi.
Düşman önde. Taktik değiştirelim.
Taktik değiştireceğim. Bir tane adam vurmak mesela taktiğim. Bak şöyle yapalım. Yukarıdaki kill göstergeleri en azından bir yüze varana kadar bir tane adam vurmak istiyorum. Şöyle. Lan çekil önümden, arkamdan. Bloklamayı ne seviyorsunuz ya? Çekil oradan. Oha, ne yaptım lan ben? Tamam. Şuradan takımla pres dersek sanırım alırız ya bu arada. Bir kill. Gerçi yüz oldu bile bu arada.
Arkamızdan da gelmiyorlar. Çok iyi. Oha. Takımla preslersek dedik de takımla beraber öldük bu arada. Bir tane kill alacağım. Bir tane, bir tane. Bak sadece bir tane. Aldım. Tamam. Ben şu an kendimi başarılı sayarım çünkü bir tane kill aldım en azından. Abi ben bu oyunu ilk oynadığımda birinci olmuştum. Onlar bot muydu ya? Evet, yüksek ihtimal. Biz bomba atamıyor muyuz lan? Evet, şuradan. Aa, P U B G gibi atıyorsun bombayı. Attım. on iki hasar vermişiz. Şöyle bir şey yapsak. Hayır hayır yok, çok yanlış bir şey yaptım şu an.
Korkuyu iliklerine kadar hissedecekler.
Demiştim. Abi şu an korku iyiliklerime kadar hisseden birisi varsa o da benim. Bak takımımı arkalayacaktı. Bu arada takılmalar oluyor dediğim gibi, daha oyun beta'da ve bir H P'm var. Bakalım şuradan <laughs> çıkabilecek miyim? Abi siz ne yapıyorsunuz ya? En azından bölge koysaydınız spawn için. Ondan takılıyor da olabilir. Bak. Takılırken spawn oluyor karakterler burada. Bunu da feedback olarak yazalım. Yani spawn olurken takılıyor aslında, onu demek istemiştim. Bunu girmişizdir yüksek ihtimal. Aynen. Girmişizdir derken hani biz severiz bomba modunu. Deli Joker tamam, bu Türk, bu Türk. Bunu bilmiyorum. Bu Türk. Gio Bey, bu da Türk. Bu arada ben Gio Bey diye birini tanıyordum. Evet. Bakalım.
Son düşman.
Bu mod da takılıyor mu? Henüz abi denese miydim ki? Bir dakika. Abi bu ha bomba modu tamam. Bunu değil, bunu al. Çift silahla gitmek mantıklıymış. Tabii ben map bilmediğimiz için şu abimizi takip etmeyi düşünüyorum. Abi ben shift basmayı bilmiyorum biliyor musun? Oha bu arada. Shift'e mi basacağım derken gittim ben. Neyse geze geze map'i öğreniriz. Okey tamam. Şu an bu arada oyunda birinci olan kim? iki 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 sıfır. Şu aslında.
Bombayı kuruyorum.
Kur bakalım. Ha, bombanın görseli bu.
Bomba B noktasına kuruldu.
Patlaması kırk beş saniye sürüyormuş bu arada. Bakalım bakalım bakalım. Tek kişi kaldı ama hala bir umut var. Diyor yukarıda. Baktım, evet bence de ümit var. Ama yanlış yaptın.
Son düşman.
Yo, gayet doğru yapmış adam. Bir tane. Alırsın abi bak, o kadar insan aldın.
Geliyor mu? Paranoya oldum. Solundan geliyor abi, yapma bak, yapma yapma. Abi sen ne yapıyorsun ya? Çıksana. İyiydi. Nice. otuz üç hasar vermiş.
Hedefler yok edildi.
Ama biz mi kazandık? Dur bakayım. Turuncu muyuz? Evet. Öldü ama biz kazandık. Adamsın.
Hadi başlıyoruz.
Şimdi dur bakalım, biz bu sefer bununla gidelim. Lan daha deminki adamın adına da bakmadım ben. Hangisi, keşke onunla gideydim.
Dikkat, hareket var.
Daha demin de burada öldüm ben. Sen ne, buradan ne yapıyoruz abi? Ha, okey, tam buradan öyle bakıyorsunuz. Şimdi gidelim gidelim gidelim. Belki birini alırız. Bu ne?
Bomba güvende. Devam edin.
Tamam, bombayı nasıl kuracağız abi? Tamam, hiç uzatmayalım da şimdi ölürüm ölürüm. Bombayı sağda solda düşürmek istemiyorum. Oraya kuracağım. Tamam, hadi gidelim.
Bir dahakine bu iş bizde.
Oy. Abi ben bu oyunu F P S oynayamıyorum ben. Tamam geç, adamları mı izlesek ki? yedi round kazanınca oyun bitiyormuş bu arada.
Tüm birimler sahaya.
Bunun atış modu var mı lan? Neymiş abi? Tekli. Tam otomatik. Yarı otomatik yok mu? Bu sefer de bununla gidelim. Aa, Five'dı da galiba daha demek. Tamam sen oraya... Bu arada ben çok koşuyorum da böyle çok kızıyorlarsa kusura bakmasınlar şimdi. Şöyle gidebilirim. Ha evet. Doğru doğru. Bu oyunda ses kasıyorum lan. Five C dördü düşürdü. Yüksek ihtimal şu ana doğru sağda geliyor. Ama sessizlik gitti artık bu arada. Geliyor. Duyabiliyorum. Şöyle bir yavaş yavaş gitsek ya. O C dört mü lan? Değilmiş. Aa, bir tek ben yokum, iyi bari. Burada. Hadi be. <clears throat> Hadi be. Gio Bey sendeyiz. Bence o kayboldu bu arada. Abi C dört nerede?
Zamanımız kalmadı.
Tam C dört nerede? Onda da takılıyor bu arada. Şimdi bildirim takıldı diye biliyor muyuz diyeceğim. Yok, bu bunlar içinmiş. Yok, gerek yok.
Evet. Ha, buralardan yazamıyoruz.
Bir dahakine bu iş bizde.
Ya şey, bir dahakine bu iş onlarda gibi duruyor bu arada. Pinglere baksak çok hoş bir görüntü yok çünkü. Pingler yazıyor mu?
Çatışmaya hazırlanın.
Yazmıyor. Olur. Çatışmaya hazırız. Gio Bey. Hadi bakalım. İnşallah böyle bir şeyler yapabiliriz bu arada. Şöyle bir şey yapsak ya. Çok da olmuyor. Işık yansıma falan. Oha, aşağı düştüm ışığa bakarken. Nerede lan, bir dakika, şurada bir şey vardı. Ona sıkınca patlıyor mu? Yok. Şunlara sıkınca patlıyor mu? Yok. De keşke tabii yanındaki adamı tehlikeye atmasaydım sıkıp da. Bomba burada. Alıp kaçsam.
Bomba bizde.
Tamam, aldım. Nereden ateş altındasın abicim? Eh. Ama duymuşsundur bak, arkanda adam var. En azından canlı info oldum sana. Adam ne yapsın da?
Bir dahakine bu iş bizde.
Yani tahminim tuttu. Hadi şöyle bir şey yapalım. Bir el alalım bari, bak bu iki olsun. Komple bir de neyse ben alayım.
Hadi başlıyoruz. Bomba güvende. Devam edin.
Abi buradan oraya sayda sürünemezsin ya, biliyor musun? Çok zor yani. Keşke şeye bakabilsek ya, bu grafikte paket kaybından dolayı mı oluyor böyle, pingden dolayı? Ping de olamaz da. Şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Dur, yukarıdan en azından görünüyordu. Diyeceğim de komple side abi, dur sniper alamam, bomba bende. Orada biri vardı. Yere yatmış, düşman mı o? Ha, ölmüş, tamam. Şöyle A side'a mı gireceğiz, B side'a mı? Ben gireyim mi? Ne abi bu? Ha, değilmiş, tamam. Bakalım, umarım bir şeyler yapabiliriz. Dağıldılar. Kaç kişi kaldı lan? üç kişi kaldı karşıda. Ha, bizde de üç ama. Şöyle side nerede? Ha, burada olur. Hemen bombayı kuralım hadi. Lan bombayı nasıl kuracağım ben? Bitti. Neyse, side'ın içinde düşürdük ya, bir şey olmaz. Abi gir gir.
Bomba bizde.
Bak oradan öldürdü beni de. Ha, bombayı eline alıp. Okey, anladım, tamam.
Zamanımız kalmadı.
Neye bastı lan o?
Bomba A noktasında.
Tüh, keşke dikkat etseydim.
Dediğim gibi bu oyun şu elde bir görelim de. Şu elde bir göreyim de. Karşıda iki kişi var. Ama rakipleri tabii ki izleyemiyoruz. Benim de derdim yani.
Hedefler yok edildi.
Baya beyin simgesi falan çıktı. Aa, katana. Bir sallasana şöyle bir sallanıyor mu? Okey. Tabanca.
Çatışmaya hazırlanın.
Friendly Fire var mı abi oyunda? Friendly Fire bir de friend görürsem Li Fire'a da bakacağım. Abi gel valla bak bir kere sıkacağım gel. Gel bir kere sıkacağım sadece. Oha ama. Gel lan zaten çıkacağım şimdi. Ben girdim buraya kadar bak gelebilirsin, buradayım ben. Şöyle bir... Oha. <laughs> Neyse dediğim gibi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunla alakalı fikirlerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Şöyle bir halledelim de. Ee, oyun, oyunla alakalı fikirlerinizi ve düşüncelerinizi aşağı kısma yazmayı unutmayın. Ee, bir de videoyu beğendiyseniz veya destek olma amaçlı kanalda abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. İyi akşamlar, iyi gündüzler, iyi ondanlar artık hangi vakitte izliyorsanız yemekte izleyenlere de afiyet olsun. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.